Of. Ay. Ay. Of. Artık çabucak yoruluyorum.
Normaldir. Kaç aylık hamilesin. Kaldır bakayım ayaklarını.
Ay. Sağ ol be canım.
Hiç dikkat etmiyorsun kendine Sevda.
Ah.
Hani doktora gidecektin?
Ay. Gideceğim şekerim.
Ben senin yerine ararım doktoru.
<laughs> Biliyor kız ciddi ciddi.
Sevda, hiç rahatsız olmuyor musun?
Neden rahatsız olmuyor muyum?
Daha önce ben vardım. Şimdi Sedef geldi. Yani ikimiz de senin başında.
Olur mu öyle şey şekerim? Ne güzel işte. Üç kadın aynı evde yaşıyoruz.
Ama bu beni rahatsız ediyor. Yani ikimiz de sana yük oluyoruz. İstersen ben ayrılabilirim evden. Yani çok kalabalık olduk.
Uf, saçmalama Allah aşkına, ne ilgisi var? Bir daha böyle bir şey duyarsam öldürürüm seni.
Sevda, Sedef hep bizimle mi kalacak?
Neden sordun? Tabii ki bizimle kalacak. Neden sordun dedim, cevap versene.
Yani çok kalabalık olmuyor muyuz? Rahat edebilecek miyiz?
Ben severim kız kalabalığı. Eğlenceli olmaz mı?
Bilmiyorum Sevda. Bana sıkılacakmışım gibi geliyor. Hem ben Sedef'ten pek hoşlanmadım.
Hoşlanmadın mı? Neden? Sedef dünya şekeridir. Hem okumuş, kültürlü.
Bize ne faydası var onun okumuş kültürlü olmasının? Bana biraz şey gibi geliyor. Nasıl desem, sinsi.
Aman sen de amma kuruntulusun ayol. Hem çok eğlenceli olacak, görürsün. Ay, ben bir tuvalete gideyim, çok sıkıştım.
Eminim çok eğlenceli olacak. Geldi dünya şekeri.
Merhaba.
Selam, ne haber?
İyidir.
Nereden böyle? Bizden ayrılalı çok oldu da.
Tahir'le dolaştık biraz.
Eminim çok zevklidir Tahir'le dolaşmak.
Hem de çok. Sen ne kadar onu sevmesen de. Sevda nerede?
Tuvalette. Ne diyeceğim Sedef? Ben kendime bir iş bulmaya karar verdim.
Ne tür bir iş?
Ne bileyim, barda filan.
Ben de çalışmalıyım Melek. Kimseye yük olmak istemem. Zaten kendimi yeteri kadar fazlalık hissediyorum.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.